Shining on a cloudy day, and it don't matter what you say, 'cause even if the sky is falling.
Saat şu an sabah altıya geliyor. Koç biraz günü azalttı ama yapmam gereken yine çok şey var. Şimdi öncelikle Türkçe denemesi çözmekle başlayacağım güne. Ondan sonra devamı gelecek zaten. Bir ım, T Y T denemesine gideceğim. O kadar.
Down so dark, I'm weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name. What a show, call off your circus. All your jokes come off so ruthless. Bye bye, you can miss me with that shit. I think of you when I'm intoxicated. I don't know why I get frustrated. I bet I was on your mind last night we fell by your side. No, you can't deny. I bet you wish it's you and I. I can see that you still try. I'm your sweetest dream. Time flies by and you still look so dumb. Getting bored too soon of your new hunt. Don't even get me started on.
A few moments later.
You think you're the beat to every girl's drum. I see a boy who missed his home run. Boo-hoo, you can miss me with that.
Evet, ben size haber vermeyi unuttum. Saat şu anda bir buçuğa geliyor. Ben denemeden çıktım. Ee, toprak denemesi oldu. Gayet de güzel geçti. Kolay bir denemeydi. Şimdi eve yürüyorum. Biraz daha ders çalışacağım. Öyle.
I see a boy who missed his home run. Boo-hoo, you can miss me with that shit. I think of you when I'm intoxicated. I don't know why I get frustrated. I bet I was on your mind last night we fell by your side. No, you can't deny. I bet you wish it's you and I can see that you still try. I'm your sweetest dream, but only in your memory. Only in your memory. By your side it's you and me. Only in your memory. You wish it's only you and me.
<clears throat> Evet, şimdi birazcık deneme analizi yaptım. Deneme analizini yaparken şey fark ettim. Her şeyi yapıp da işlem hatası yapmışım çoğunlukla. Bu biraz şey gibi bir duygu değil mi? Sınavdan, sınavdan doksan dokuz almak gibi bir şey. Neyse. Olsun. Y K S'de yapmayacağız. Böyle düşünelim. Şimdi biraz başım ağrıyor. Bu yüzden kendime çay yaptım. Ben her denemeden sonra üstümden tır geçmiş gibi çıkıyorum. Tüm beynimi denemede kullandığım için hani benimle konuşan insanlar
Oh my god!
nasıl anlatacağım? Anladınız mı şu an anlattığımı? <laughs> Tüm beynimi denemede kullandığım için şu an beynimi kullanamıyorum mesela. Öyle bir şeyler oluyor. İnsanlar bir şey soruyor, ne dediklerini anlamıyorum, cümleleri birleştiremiyorum. Garip garip şeyler oluyor yani. Öyleydi. Şimdi ben şimdi fizik çalışacağım. Fizikte elektrik konusunu tekrar ediyorum. Çünkü çok yanlışım geliyor A Y T denemelerinde. Öyle işte. Şimdi onu tekrar edeceğim. Aya benzer her yüreğim.
I really need to get some sleep. Used to see it's you and me. Only in your memory. Only in your memory. I bet I was on your mind last night with that by your side. No, you can't deny. I bet you wish it's you and I. I can see that you still try.
Daha demin yaptım şu. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı duruyor. İnanılmaz şeker duruyor. Bunu şeyden yaptım. Kasım patı, pazardan kasım patı almıştım. Onlarla yaptım. Çok tatlılar. Şimdi bir tane doksanlar partisi varmış. Ona gideceğiz. Şöyle şu elbiseyi giyeceğim. Ay. Şu Disney'de çıkan müzikal filmlerini biliyor musunuz? Onlara bayılırım. Onlarda da muhakkak bir doksanlar temasında bir şeyler olur, şarkılar olur. Ve son zamanlarda bunlara takmıştım ve de kendi kendime demiştim keşke bir doksanlar partisi olsa. Ve şans eseri tam doğum günüme denk geldi. O yüzden çok mutluyum. Şimdi ona gideceğiz. Öyle.
Şimdi makyajımı yaptım. Daha üzerimi giymedim çünkü ablamları bekliyorum. Onlar gelince pasta keseceğiz. Ondan sonra gideceğiz. Kendime doğum günü hediyesi olarak çiçek almaya geldim. Şimdi şey alacağım. Gerbera çiçeği. Ama çiçekçi kayıp. Evet, şu an çiçekçi kayıp. Onu bekliyoruz. Her neyse, kendime gerbera çiçeği alacağım. Üç tane. Öyle.
There's no place I'd rather be than here with you. That's all I need.
Ablam şu an benim için buket yap- yaptırıyor. Benim dışarıda beklememi istedi. Ne yaptırıyor çok merak ediyorum şu anda.
There's no one I'd rather see close to me. That's all I need. If I could stay.
<laughs>
Sana Rapunzel'in çiçeğini yaptırdım. Bak Rapunzel'in çiçeği var. Özel. Ayrıca mavi çok seviyorsun diye mavi bir serpiş koydurdum. Ayrıca bu
Ya seni yerim ben.
Ayrıca bu ilk hediyem. İkinci hediyem de Belloş'ta çık şık çıktı Rapunzel'in çiçeği.
Ya. Durum güncellemesi için geldim. Biz doksanlar Partisi'ne gittik. Böyle ben Tarkan falan çalar sanıyordum. Mansur Ark falan çalar sanıyordum. Bildiğin İngilizce, İngilizce şarkılar çalıyorlar. Ben de onları bilmiyorum. Yabancı şarkılar. <laughs> En son Stranger Things'in şarkısını falan çalmaya başladılar. Biz de şimdi çıktık oradan. Luna Park'a gideceğiz. <laughs> Çok daha mantıklı plan bence, değil mi?
Hı, evet bence de. Bakan onaylıyor bunu şu an.
Çok daha mantıklı. <laughs> Öyle Luna Park'a gidiyoruz şu an.
Aynen.
Bu arada, bu arada onun kanalını takip etmeyi unutmayın.
Eyeliner'la fark ediyorum.
<laughs>
Benim içeriğim birazcık sıkıcı.
Yo yo yo, ben seviyorum.
Bence birazcık sıkıcı.
Şey gibi, The Wizard Liz'in içerikleri gibi. Sen onu biliyor musun?
Hayır.
Benim çok sevdiğim bir kadındır kendisi. Onun içerikleri gibi. Aşağıya zaten linkini bırakacağım.
I don't know.
Evet. Biz öğrendik ki Luna Park'ta kapalıymış. Mükemmel ilerliyor gün.
Ama ben şey...
<laughs> Dedikodu.
Ben sonra Ay, kendi kendime bir münakaşa bir şeylerdeyim ben şu an.
<laughs> Şimdi bir yerlere gidiyoruz. Ben de bilmiyorum. Yürüyorum şu anda.
Evet.
Kanalım evi.
Ha.
Arkadaşlar be Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenmezseniz siz nasıl söyleyebiliriz?
Barmenlik kursu. İzlemeyin.
Kardeşim alanına pek de tanımam kendisini. Ama kendisi çok güzel, çok naif bir insandır. Yani videoyu beğenmezseniz çok büyük bir ayıp etmiş olursunuz.
Oha. Çok mümin bir kardeşimizdir.
You're what I need. You're the reason I will find my way. Without you, I'm lost, blinded by dust. If I could stay.
Evet, şu an şeye geldik. Kahve dünyasına. Şu an ışık çok kötü ama olsun. Bugün bugün dilek dileyememiştim. Bu yüzden ablam bana böyle bir profiterol aldı. Şimdi onun dileğini dileyeceğim. Biraz kahve içip gideceğiz.
Happy birthday to you. Yeni yılda uyu. Mandalina suyu. Happy birthday to you.
Hazır dışarıda yağmur yağıyorken bir kapanış yapayım dedim. Şu an saat on ikiye geliyor. Bugün böyleydi. Işık da berbat. Her neyse. Böyle güzel bir gün oldu. Umarım siz de izlerken beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bakayım ya. Her neyse. Bay bay.
Bakayım ya. Bay bay.